Ee, Sakaryaspor maçı bizim altı haftalık periyotta özellikle ilk yarısı oynadığımız en iyi müsabaka, en iyi maç diyebilirim. Ee, çok net pozisyonlara girdik deplasmanda olmasına rağmen. Ee, belki ilk yarıya üç sıfır dört sıfır girebilirdik. Ya bizler bunları tabii ki çok hoş karşılıyoruz. Eleştiri çok güzel bir şey. Ama bizim eleştirilerimiz hep skor eleştirisi olduğu için herkesin skora bakıyor, öyle konuşuyor, oynanan oyuna bakmıyor. Ee, bir de e, karşınızda rakipler var. Hani biz sanki rakipsiziz, biz şeyiz. Tabii ki şampiyon gibi oynuyoruz. Şu anda e, gelen her takım eğer şampiyon gibi oynamazsan gelen her takım sana hücum oynar. Bize hücum oynayabilecek, biz deplasmanda da bu oyunu oynuyoruz. Bize çok fazla hücum oynayan bir takım yok. Biz genelde topa sahip olan, topla işini yapan, her en kötü girdiğimiz maçta deplasman dahil beş altı tane yüzde yüz pozisyona giriyoruz. E, biz bu oyunu tabii geliştirmeye çalışıyoruz. Bazen çok iyi yapıyoruz. Bazen e, bu istediğimiz şeyler olmuyor ama bunlar tabii ki zamanla hepsi olacak. E, tabii bunda geç katılanlar, kamp yemeyen oyuncular, bunların hepsi e, çok önemli şeyler ama e, bununla dışarıdaki insanlar ilgilenmez. Hani sahada varsa biri e, bu hazır demektir. Bazen oyuncuları e, hazır olmasa da oynatıp öyle hazırlamaya çalışıyorsunuz. İşte Diagne gibi, Diagne e, biz oynatarak hazırladık e, Diagne'yi. E, Diye sabah kendi takımından geldi ama bizimle birlikte hiç kamp yapmadı. E, ve oynuyor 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 oynuyor. Artık takımda herkes hangi rolde olduğunu, hangi rolde olması gerektiğini öğrenmeye başladı. E, iyi bir kadromuz var. Gireniyle, çıkanıyla, oynayıp oynamayanıyla. E, biz bütün oyuncularımızı kullanacağız. E, ama şunu söyleyebilirim. Şu ana kadar iyi bir gidişatımız var. E, oyuncularımızla da bunu konuşuyoruz. E, tam hazır mıyız? Değiliz ama e, lig çok uzun bir maraton. Ama artık yavaş yavaş takımımız oturdu. İşte bize kapanan takıma karşı sabırla oynadık. iki sıfır kazandık. Belki beş altı olurdu maç. E, biz bunları yapmaya devam edeceğiz. E, yeter ki herkes bizim arkamızda dursun.